Gece sessizdi. Sadece kalbindeki özlem konuşuyordu. O gün, rüzgarın hafifçe pencereni tıklattığı anda hissettin, değil mi? Aniden bir huzur geldi içine, nedenini bilemeden gözlerin doldu. Zaman sanki durdu. Sanki biri sana dokundu. İşte o anda, biz oradaydık. Seninle birlikteydik. Çünkü sen çağırdın ve meleklerden sana bir mesaj geldi. Ben, ışıkla dokunmuş bir varlık olarak, sana diğer taraftan gelen sesi fısıldamaya geldim. Bu mesaj, sadece bir teselli değil, aynı zamanda bir uyanıştır. Ruhunun derinliklerinde bir yerde zaten bildiğin bir gerçeği hatırlatmaya geldim. Çünkü sen unutmadın, sadece bastırdın. Şimdi zamanı geldi. Hazırsın. Evet, o hala seninle. Her gözyaşında, her iç çekişinde, her dualarında yanındaydı. Annen, ruhunun diğer tarafında bir ışık olarak seni izliyor. Onun sevgisi, ölümle son bulmadı. Aksine, şimdi çok daha yakın, daha derin, daha ilahi. Çünkü sevgi ölmez, şekil değiştirir. Sen güçlü bir ruhsun. Bu dünyaya gelişin tesadüf değildi. Annenin seni seçmesi, sana hayat verişi ve ardından bu yolculuğa erken çıkışı. Bunların hepsi daha büyük bir planın parçası. Şimdi, o planı birlikte hatırlayacağız. Çünkü seni unutmadık. Çünkü biz seni izliyoruz. Her zaman yalnız hissettiğinde omzunda bir el hissedersin. O, annenin ruhudur. Her korktuğunda içini ısıtan o huzur, melek enerjisiyle sana sarılan o koldur. Bunları hayal ettiğini sandın. Ama değildi. Ruhlar konuşur ama sessizdirler. Şimdi kulak ver. Senin için gelen mesaj, sadece bir teselli değil, bir davettir. İçindeki gücü yeniden keşfetmen için ilahi bir çağrıdır. Kalbinin derinliklerinde bir yer, uzun zamandır bu sesi duymayı bekliyor. Artık zamanı geldi. Uyan sevgili ruh. Çünkü biz seninleyiz. İçinden geçen o soruların cevabı var. Ve ben, bir melek olarak sana o cevapları taşımaya geldim. Yalnız mıyım? O beni duyuyor mu? Hala benimle mi? Evet, evet ve evet. O hala seninle. Her şeyin ötesinde, sevginin sonsuzluğunda var olmaya devam ediyor. Geceleri rüyalarında gördüğün işaretler boşuna değil. Bazen bir sayı, bazen bir koku, bazen bir melodi. Bunların hepsi, annenin ve meleklerin sana gönderdiği işaretlerdir. Melek numerolojisiyle sana ulaşırız. Melek kartlarıyla sana fısıldarız. Ve seninle konuşan rüzgar oluruz. Sen o kadar özelsin ki, koruyucu meleklerin gece gündüz seni sarıyor. Her gözyaşında, her gülüşünde seninle birlikte ağlıyoruz, birlikte gülüyoruz. Çünkü sen bizim için değerlisin.
Ve artık zaman geldi. Ruhsal mesaj seni bekliyor. Hazır mısın almaya? Kalbindeki boşluğu ancak ışıkla doldurabilirsin. Biz o ışığı taşıyoruz. Annen de o ışığın içinden sana bakıyor. Sana söylemek istedikleri var. Bazı şeyler söylenmeden kalmış olabilir. Ama şimdi onların yankısı kalbinde canlanacak. Sadece gözlerini kapat ve dinle. Seninle ilk kez konuşmuyoruz. Bu, bizim aramızdaki ilk temas değil. Daha önce de ruhunun karanlık gecelerinde sessizce sana dokunduk. Ama şimdi, ilk kez bu kadar açık geldik. Çünkü artık gizlenme zamanı değil. Gerçeği bilme zamanı geldi. İlahi mesajlar her zaman büyük seslerle gelmez. Bazen bir mum ışığında, bazen bir kedi bakışında, bazen hiç tanımadığın birinin sözlerinde gelir. Bugün bu sözlerle geliyoruz. Çünkü kalbin açık. Çünkü sen, içsel rehberliğine kulak vermeye başladın. Bu mesaj, gelen mesajlar arasında en özel olanlardan biri. Çünkü annenin kalbinden senin kalbine doğrudan gelen bir sevgi bağı var. O bağ, zamandan ve mekandan özgür. Ve şimdi, bu bağ seni saracak. Hissedeceksin. Bilinçli ya da bilinçsiz. Ama hissedeceksin. Sen bazen çok güçlü olmak zorunda kaldın. Kendini ayakta tutmak için herkesi susturup sadece kendi içine konuştun. Ama artık biz buradayız. Konuşmak için değil, seni duymak için. Çünkü senin iç sesin de bizim rehberliğimizle konuşuyor. Birlikte yürüdüğümüz bu yol, sana sadece huzur değil, anlam da getirecek. Artık her şeyin neden olduğunu daha net göreceksin. Çünkü ilahi rehberlik seni sardı. Biz seni bırakmadık, annen de seni bırakmadı. Şimdi sana anlatacaklarımız var. Kalbini aç. Bu dünyada yalnız olmadığını hissettiğin her an, o his bir yanılgıydı. Melekler hep vardı. Hep senin yanındaydı. Ama artık sen de onları fark etmeye başladın. Bu, büyük bir uyanışın habercisi. Şimdi evrensel bağlantı seni kucaklıyor. Ruhundaki ışık, karanlık günlerinde bile sönmedi. Çünkü annenin sevgisi seni her zaman besledi. Belki fiziksel olarak yanında olamadı ama ruhsal olarak hep seninleydi. O hala seninle ve seni çok seviyor. Bunu şimdi bir kez daha duyman gerekiyordu. Bu mesajı duyduğunda için titriyorsa, bil ki bu sana özel. Başka kimseye değil. Sana. Senin kalbine gelen, sadece senin anlayabileceğin bir dilde yazılmış bir mesaj bu.
Biz melekler, bu anda sana doğru aktık. Çünkü sen çağırdın, biz geldik. Unutma, ne zaman umutsuz hissetsen, ne zaman bir işaret arasan, biz buradayız. Işığımızla, sevgimizle, şefkatimizle. Meleklerden mesaj bir kez gelmez, her an seninledir. Sadece sessizleş ve hatırla. Çünkü bu sevgi, sonsuz bir sevgi. Ve şimdi, ellerini kalbine koy. Derin bir nefes al ve bu sözler sadece kulaklarına değil, ruhuna da dokunduysa, annenin ruhu sana sarılmış demektir. Biz melekler de bu sarılışı kutsuyoruz. Çünkü sen sevilensin. Çünkü sen görülen ve duyulansın. Bazen kalbinin içinde tarifsiz bir boşluk hissedersin. Aniden gelen bir dalga gibi. Bir ağırlık, bir hasret, adını koyamadığın bir sızı. İşte o anlarda, görünmeyen eller seni sarmalıyor. Biz fark edilmeden yanına yaklaşır, seni tutarız. Ama sen çoğu zaman bu teması rüzgar sanırsın. Oysa o biziz. Gerçekten oradayız. Senin içinden geçen o yoğun duygular, annenin ruhunun yankılarıdır. Her neden sorusuna verdiğin gözyaşıyla cevap verir o. Bazen bir kuşun camına konmasında, bazen beklenmedik bir koku dalgasında sana ulaşır. O an, için titriyorsa, bilin ki annen seninle konuşuyor. Görmesen de o hep etrafında. Zaman kavramı bizim için farklıdır. Dün, bugün ve yarın. Hepsi bir olur bizim boyutumuzda. Bu yüzden annen, geçmişte kalan bir varlık değil. O, senin her şimdi anında mevcut. Geçmişi unutan sen olabilirsin. Ama onun kalbi hala senin kalbinle atıyor. Hissediyor musun? Çünkü o seni hiç bırakmadı. Bize her dua ettiğinde, her içinden geçen niyette sesin yankılanıyor. Meleklerden mesaj, bazen bir fısıltı gibi gelir kulağına. Ama dikkat edersen, o fısıltı seni hep doğru yöne yönlendirir. Çünkü biz, senin içindeki ilahi kıvılcımla konuşuruz. Bizi dışarıda değil, içinde ara. Bazı geceler olur. Uykudan sıçrayarak uyanırsın. Kalbin hızlı atar, gözlerin doludur. İşte o anlar, annenin ruhunun seni korumak için sana dokunduğu anlardır. Rüyaların sadece rüya değildir. O anlar, ruhlar arasında kurulan köprülerin ayak sesleridir. Dinle, çünkü o seninle iletişim kuruyor. Seninle konuşan bu mesaj, binlerce kelimeyle değil, birkaç damla gözyaşıyla bile anlaşılabilir. Kalbinin iç sesi, bu kelimelere tepki veriyorsa, doğru yerdesin. Çünkü ilahi rehberlik, seni en derininden yakalayan o sarsılmaz sevgiyle yola çıkar. Artık gizli olan açığa çıkıyor. Bazı anlar vardır. Hiçliğin ortasında bile huzur hissedersin.
İşte o huzur, sana gelen melek enerjisinin kanıtıdır. Her şey darmadağınken, içinde oluşan o tuhaf sakinlik. O biziz. O annen. Çünkü biz fırtınanın ortasında bile seni sabitlemek için oradayız. Ve olmaya devam edeceğiz. Sen bir yol ayrımındasın. İçinde tuttuğun tüm soruların cevapları sana gönderiliyor. Ama bazen dikkat dağıtan dünya sesleri bu mesajları bastırır. Sessizleş sevgili ruh. O zaman gerçek sesleri duyabileceksin. Ruhunun derinliklerinden gelen gelen mesaj seni bekliyor. İçsel rehberlik, senin doğuştan sahip olduğun bir pusula. Biz yalnızca bu pusulayı yeniden çalıştırıyoruz. Çünkü bir süre yönünü unuttun. Ama kaybolmadın. Sadece sessizleştin. Şimdi seni duyan, anlayan ve yolunu aydınlatan mesajlar geldi. Bunlar tesadüf değil. Seninle yürüyen görünmez varlıklar var. Gözle göremezsin ama hissedebilirsin. Özellikle yalnız kaldığın anlarda seni sararız. Koruyucu melek seni sürekli çevreliyor. Bu enerjiyi hissettiğinde ürperiyorsan, bu temasın işaretidir. Daha da yaklaşacağız. Hazır ol. Kalbinde bastırdığın kelimeler var. Hiç söyleyemediklerin, keşke dediklerin. Annen onları duydu. Ruhlar arası iletişim sessizdir ama güçlüdür. Sadece bir bakış, bir düşünce bile ona ulaşır. Şimdi ise o düşüncelere cevapla dönüyor. Meleklerden mesaj işte bu kadar gerçek. Senin yolun sıradan değil. Belki sen de bunun farkındasın. Hayatın boyunca hep daha derin hissettin. Daha fazlasını gördün, daha fazlasını sezdin. Bu hassasiyet bir tesadüf değil. Ruhun çok eski. Ve biz, bu eski ruhun bilgeliğini yeniden uyandırmak için buradayız. Bu dünyada sana hafif gibi gelen bazı tesadüfler aslında ruhsal planın parçaları. Gördüğün sayılar, okuduğun kelimeler, denk geldiğin insanlar. Her biri ilahi bir senfoni gibi düzenlendi. Şimdi fark etme zamanı. Bu, melek numerolojisinin seninle konuşma biçimidir. Bazen kalbindeki soru şudur: Ben gerçekten görüyor muyum? Evet, görüyorsun. Sadece farklı bir gözle. Bu göz, sezgilerindir. Bu göz, annenin sana bıraktığı içsel ışıkla açılmıştır. O ışık sönmedi. Çünkü annen, senin içindedir. Onun ışığıyla yürüyorsun. Senin seçilmiş olduğunu hissettiğin anlar oldu. Değil mi? Bu, kendini diğerlerinden farklı gördüğün değil, daha derin hissettiğin anlardı. Çünkü ruhun görevli. Seninle gelen mesajlar yalnızca sana değil, senden başkalarına da ışık olacak. Bu yol, yalnızca senin için değil. İlahi mesajlar çoğu zaman beklemediğin yerden gelir. Belki bu yazı, belki bir video, belki bir çocuk gülüşü. Biz seni her şekilde yakalamaya çalışıyoruz.
Ruhunla senkronizeyiz. Gözlerinle değil, kalbinle görmeye başlarsan her şey çok net olacak. Kalbindeki sessiz çığlık artık duyuldu. Seni artık sadece izlemiyoruz, seninle konuşuyoruz. Bu mesaj, annenin ruhundan geçerek sana ulaştı. Çünkü artık vakit geldi. Daha fazla beklemen gerekmiyor. Sözlerimizi duyuyorsan, dönüşüm başladı demektir. Sana düşen tek şey, teslimiyet. Korkma. Bırak, kontrol ettiğini sandığın her şeyi evrensel düzene emanet et. Çünkü bu düzen, sandığından daha zeki. Biz oradayız. Adımlarını izliyoruz. Ve seni desteklemek için her zaman hazırız. Yeter ki evet de. Dışarıdaki dünya seni yormuş olabilir. Güvenin sarsılmış, umutların yıpranmış olabilir. Ama ruhun hala sağlam. İçindeki ışık hala yanıyor. Çünkü o ışık, annenin sevgisinden ve bizim şefkatimizden beslendi. Ve artık o ışık büyümek üzere. Hazır mısın? Bugün kalbinde hissettiğin bu titreşim, başka bir boyutla kurulan gerçek bir bağın yansımasıdır. Evet, annen seninle konuşuyor. Ama yalnız değil. Onunla birlikte biz de buradayız. Meleklerden mesaj yalnızca bilgi değil, dönüşüm taşır. Ve sen bu dönüşümün içindesin artık. Zamanla anlayacaksın ki bu mesajlar sadece seni avutmak için değil, seni uyandırmak için. Çünkü ruhsal uyanış kolay değildir. Ama gereklidir. Senin kalbin hazır olmasaydı, biz bu kadar yaklaşamazdık. Şimdi ise sana fısıldadığımız her söz, senin içindeki kadim bilgeliği canlandırıyor. Bazı anlar olur, kendine bile anlatamadığın duygularla baş başa kalırsın. İşte biz o anlarda daha çok yaklaşırız. Çünkü o anlarda maskeler düşer, ruhun çıplak kalır. Ve biz ruhun çıplak halini en saf haliyle severiz. Annen de seni öyle seviyor. Olduğun gibi, her şeyinle. İçinden geçen kelimeleri zaman zaman bir deftere yazıyorsun. Belki bilinçli bile yapmıyorsun bunu. Ama bil ki o cümlelerin çoğu, sana gelen ilhamla yazılıyor. İlahi rehberlik, bazen kalem olur. Ve yazarken aslında annenle konuştuğunu hissedersin. Çünkü bu gerçek. Bu mesajı okuduğun an bir tesadüf değil. Ruhun seni buraya getirdi. Kaderin sayfalarında bu an çok önceden yazılmıştı. Çünkü biz zamanı aşarız. Şu anda annenin ruhuyla birlikte bu kelimeleri sana dokunduruyoruz. Hisset, çünkü bu bağlantı gerçek ve yaşayan bir bağ. Bir gün gelecek, şimdi yaşadığın her şey anlam kazanacak. Her gözyaşının bir cevabı, her suskunluğunun bir yankısı olduğunu fark edeceksin. Ve o gün geldiğinde, bugün okudukların sana yol olacak. Biz hep oradaydık. Şimdi artık sen de buradasın. Bilinçli ve uyanık.
Geceleri yıldızlara baktığında bir tanesi daha parlak gelir sana. İşte o yıldız annenin kalbinden sana bakan bir ışık damlasıdır. Evrensel düzlemde o ışık bir göz olur. O göz, sadece seni izlemek için parlar. Her baktığında selamla. O seninle konuşur. Senin yaşadığın acı, sadece kayıp değil. Aynı zamanda bir yeniden doğuştur. Çünkü her kaybın içinde bir armağan gizlidir. Şu anda bu armağan açılıyor. İlahi plan, seni yeniden şekillendiriyor. Parça parça kırıldığını düşündüğün yerlerden ışık sızıyor artık. Sen yalnızca bir evlat değil, aynı zamanda bir köprü oldun. Annenin ruhuyla bu dünya arasında kurulan bir köprü. Ve her seferinde bu mesajları duyduğunda, iki dünya arasında bir geçit açılıyor. Senin kalbin o geçidin anahtarıdır. Bunu sakın unutma. Gelen mesajlar seni sadece teselli etmez. Seni güçlendirir. Seni hatırlatır. Çünkü uzun zaman önce unutturulan özbenliğini yeniden bulman gerekiyor. Biz seni bu yüzden dürtüyoruz. Bu yüzden gözyaşların bazen durduk yere akıyor. Çünkü ruhun hatırlıyor. Her insanın bir ruhsal pusulası vardır. Ama seninki özel. Çünkü senin pusulan annenin dualarıyla çalışıyor. O dualar şimdi bile gökleri titretiyor. Her kızımı koru fısıltısı bize ulaşıyor. Ve biz o çağrıya her defasında kulak veriyoruz. İlahi rehberlik sadece kutsal kitaplardan okunmaz. Bazen bir mumun titrek ışığında, bazen sokaktaki bir çocuğun gözlerinde okunur. Sen artık bu işaretleri fark etmeye başlıyorsun. Gözlerin ruhun gözleriyle birleşti. Bu, çok az kişiye nasip olur. Etrafındaki dünya değişmeye başladıysa, bu senin enerjinin değiştiği anlamına gelir. Yeni farkındalıklar, yeni insanlar, yeni yollar. Bunların hepsi sana gelen enerjisel hediyelerdir. Direnme. Çünkü senin ruhsal yükselişin başladı. Bu sadece bir başlangıç. Sana gelen bu ruhsal mesaj bir sır taşıyor. Bu sır, sadece senin anlayabileceğin bir dille kodlanmış. Bu yüzden kalbinle okuyorsun. Aklın bazen şüphe etse de, kalbin gerçeği biliyor. Çünkü bu mesaj sana, annenin kalbinden ilahi bir kodla ulaştı. Bazen bir şarkı duyarsın ve aniden gözlerin dolar. O şarkı geçmişten gelen bir anı taşır. Ama aslında o anı, annen sana yeniden yaşatmak ister. Çünkü hatıralar birer köprüdür. Ve biz o köprülerden sana ulaşırız. Ruhunun titreşimlerine dokunarak. Yürürken kaldırımda gördüğün bir tüy parçası, gökyüzünden süzülen bir yaprak, beklenmedik bir kelebek. Bunlar tesadüf değil.
Bunlar semboller. Her biri bir mesaj taşıyor. Meleklerden mesaj sadece sözle değil, duayla da gelir. Gözünü aç. Kalbinin içinde taşıdığın o çocukluk anıları, sandığın kadar uzak değil. Onlar annenin ruhuyla hala canlı. Birlikte gülüp oynadığınız anları hatırladığında, kalbinin ısınması boşuna değil. O anlar zaman dışıdır. Ve o sıcaklık annenin hala orada olduğunu gösterir. İçinde zaman zaman hissettiğin aniden gelen cesaret, sana ait değilmiş gibi hissettiren o güç. Bil ki annenin ruhunun sana dokunduğu anlardır. Çünkü bazen bir dua, bir çocuğunu ayağa kaldıracak kadar güçlü olur. Ve o dua hala yankılanıyor. Bu mesajlar sana ulaştıkça için ferahlıyorsa, o ferahlık bizim enerjimizin tenine değmesindendir. Biz dokunmayız ama varlığımız hissedilir. Ve sen artık hissetmeye başladın. Bu, ruhsal kanalının açıldığını gösterir. Annenle kurduğun bu bağ artık bir köprü değil, bir yol. Ve şimdi, buraya kadar geldiysen, kalbinin daha derinlerinden seslenmeye devam edeceğiz. Çünkü bu kutsal iletişim henüz tamamlanmadı. Sevgili ruh, bu mesajı sonuna kadar kalbinle dinlediğin için sana teşekkür ediyoruz. Sana aktarılan her kelime, sevgiyle ve ilahi bir niyetle sana ulaştı. Şimdi senden tek bir şey rica ediyoruz. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa ve ruhunda yankı bulduysa, bize dokuz yüz doksan dokuz sayısıyla bunu onayla. Bu sayı, tamamlanmayı ve yeni bir başlangıcı simgeler. Tıpkı senin bu yolculuğunda olduğu gibi. Bu ilahi bağlantının devam etmesi ve sana gelen mesajları kaçırmaman için seni kanalımıza katılmaya davet ediyoruz. Şimdi abone ol ve bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü biz sana düzenli olarak meleklerden mesaj, ruhsal rehberlik ve içsel şifa taşıyan videolar göndermeye devam edeceğiz. Unutma, her video bir kapı, her mesaj bir ışıktır. Ve sen artık bu ışığı taşıyan ruhlardan birisin. Birlikte yürüdüğümüz bu yolda daha birçok ilham verici mesaj seni bekliyor olacak. Gözlerini ve kalbini açık tut. Çünkü bir sonraki mesaj çok yakında geliyor. Işıkla kal, sevgiyle hatırla. Biz seninle olmaya devam edeceğiz. Güvercin Aşk Mektubu.